Evet. Sevgili dostlar, biraz bekleyelim. Mustafa Hocam hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Aydınlık Kafalar Hocam hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Selamlar, hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm. Dedim hemen kısa hafta sonu yakalamışken bir yarım saat kırk beş dakika bir istişare yapalım. Sonrasında kimsenin akşamını zehir etmeden çayına kahvesine afiyetine baksınlar inşallah. Aleyküm selam. Herkes hoş geldi. Sefalar geldi. Miraç S A senin değil mi?
Peki ama ben gidiyorum.
Tamam. Evet. Aleyküm selam. Arkadaşlar parasal konuda, parasal konularla alakalı e, bugün bir teyitim olacak. İnşallah onu sizinle paylaşacağım. Bu tabii ki Pi'nin e, bize vermiş olduğu bir armağandır. Bunu değerlendireceğiz. Designer Center, Harun Yer, Göko Göksel, Şehmuz İçilmaz, Ahmet Hacıoğlu, Kerkreş, Metin Korkmaz, Cemal Doğan, Mustafa Bentes, Ümit, Ümit Özsönmez. Hocam bayağıdır yoktunuz. Hoş geldiniz. Saydığım kişiler Ahmet Yüksek, Ertuğrul İşçi. Hoş geldiniz. Rıdvan Özdemir, Yusuf Sönmez, Mustafa Özey. Herkese ayrı ayrı hoş geldin diliyorum. Herkesin akşamı hayırlı, iftarı bereketli olsun. Afiyet olsun. Tutan tutmayanlarınki Allah kabul etsin inşallah. Şafak bir hafta sıkıştırdı. Bir haftadan sonra Allah'ın izniyle bu Ramazan'ı da bitirmiş olacağız. İnşallah Allah o günleri görmeyi nasip etsin. Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Buradan beni izleyen Azerbaycan gerek Almanya gerek Belçika gerek Türklerin ve milletimizin, Çerkez'in, Kürdün, Türk'ün nerede bizi izliyorsa, nerede kalbimizi atıyorsa herkes kanalımıza hoş geldi. Kerkreş, küçük oğluma moderatörlük ekliyorum.
Çünkü kendini bilmez bazı katılımcılar oluyor. Onları ekart etmek için. Ali Kaya Etiler'den, kendisi benim komşumdur. Yılların komşusu. Hoş geldin kardeşim. Evet hocam, ikinci aşama doğrulaması var. Evet, iki F A doğrulamalarıyla alakalı bahsedeceğiz. Selamlar hocam. Kadir hocam, eğer e, dilersen yayını alabilirim. Turan tüm Türk dünyasına selamlar. Benim çalışmış olduğum web site e-ticaret ismini de Turan Nine arkadaşlar. Metin Korkmaz abimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kesesine bin bereket. Gani gani bereketler olsun. Ee, Miraç, e, çok özür dilerim. Yayını kapatabilirim. Çünkü bir misafir konuğum olacak. Ee, Telegram'dan kendisini tanıyorsunuz. Ee, önemli bir haber verecek. Ee, istişare yaptığımız bir konu var. Ee, Miraç, bir yayıncı alabiliyor muyuz?
Canlı yayın açık ya mı?
Evet. Bir deneyelim. Olmazsa tekrar bir yayın başlatalım. Arkadaşlar bugün iki ya da üç konu üzerinde e, bahsedişlerimiz olacak. Aleykümselam Üstad Aydın Aybey, Soner Yıldırım, bin dokuz yüz yetmiş iki bereket. Ses yine az geliyor demiş. Biraz daha bağırırsam.
Açtım sesi.
Tamam. Sesim iyi mi şimdi? Cemal hocamızın kesesine bin bereket. Allah razı olsun. Biz birlikte güçlüyüz. İnşallah çok daha iyi yerlere geleceğiz. Nasip olursa ayın yirmi altısında YouTube üzerinden e, bir ödeme alacağız. İnşallah bu da tripod ve kulak e, yaka mikrofonla e, yetişecek Allah'ın izniyle. Ses gayet iyi, tamamdır. Pinode, Pinode ile alakalı araştırmalarım devam ediyor. Ondan bahsedeceğim. Gönderdik mi Miraç?
Videoyu kapatmamız lazım.
Ee, arkadaşlar e, çok özür dilerim. Bir bağlantıyı keseceğim. Tekrar da yeniden bir bağlantı oluşturacağım. Ee, şimdiden çok özür diliyorum. Konuk misafirimi alabilmem için tekrar bir yayın başlatmam gerekiyor. Şimdiden hakkınızı helal edin. Hemen dönüyorum. İki dakika. Kapat.